Merhaba arkadaşlar, Green Hell'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde burada kalmıştık hatırlarsanız. Haritanın şu yanmış bilinmeyen kısmına doğru yolculuğa çıkacağız. Bakalım oralarda ne var abi. Geçen bölümde çocuk bizi kafamız güzelken buralardan götürmüştü. Hadi bakalım. Umarım kötü bir sürprizle karşılaşmayız. Şu ha, şey bir yere gitmiyor, tamam. Acaba yukarıda bir yerlere mi gidiyor dedim de. Oo, dipsiz kuyu. Vallahi dipsiz kuyu abi, düşersek ayvayı yeriz. Orman fareleri var, onların sesleri bu cık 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 diye gelen sesler arkadaşlar. Aha. Göl gibi bir yer bulduk ya. O ne lan? Şu ne abi? Timsah mı? Vallahi timsah var. Vallahi timsah var. Timsah var. Boştan. Headshot'ı yiyen tek atışta ölüyor ha. Gerçekçi olmuş. Normal hayatta da zaten headshot yiyen tek atışta ölür. Siyah kajman diyor. Kajman ne lan? Timsah bu ya. Of. Kemik. At kemiği ya. Kemikle bıçak falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar ama şu an ihtiyacımız yok. Bize ağırlık olmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Üstümüzde kirlendi yine. Şurada hemen iki dakika bir yıkanıverelim. Timsah falan kapmaz bizi umarım. Su kirli diyor zaten. Birikinti su abi, belli yani kirli oldu. Yalnız arkadaşlar yıkanırken çok dikkatli olmanız lazım. Şöyle ki sağ tuşa basıp e, yıkana basarken bazen mouse kayabiliyor. İçe basıyorsunuz, durduk yere hastalık kapmış oluyorsunuz. Başıma geldi daha önce. Şimdi abi. E, neredeyiz onu da bilmiyorum çünkü haritamız yok. Şöyle bir körlemesine gidelim bakalım. Büyük ihtimal şu karşıda falan bir yerlerde bir şeyler var. Ama göremiyorum. Bir şey falan bizi yemese bari. Timsah olur, jaguar olur.
Şurada kuş var. Kuşun etini alalım. Yine gece bir yerde kamp kurmamız gerekirse kuşun etine ihtiyacımız olacak da alamadık kuşun etini. Neden? Çünkü sırt çantamızda yer yok abi. Şunları yiyelim. Onlar çabuk bozulan şeyler. Üstümüz temizken yiyelim, aradan çıksın. Şurada molinera var. Şu an molinera'ya ihtiyacımız yok. Şifa veren bitki. Şu an yeteri kadar çantamızda var. O kapibara. Ka- yok, tapir herhalde. Tapir aynen. Bir an jaguar mı dedim acaba ama değilmiş. Olmasın da zaten hiç jaguarla karşılaşmak istemem. Şurada bir kütük var. Kütükten geçelim karşıya, daha güvenli görünüyor. Aha eyvah, aşağı gidiyordum. Allah Allah abi, hiç bir şey yok gibi ya buralarda. Varsa da kim bilir nerede. Her yeri araştırmamız gerek. Şuralarda bir şeyler var mı? Şöyle gidelim bakalım, dur. Büyük ihtimal burada haritanın diğer parçasını bulacağız herhalde. Bu haritayı da köyde bulmuştum ben arkadaşlar. Şey, ateşin içine atmışlar. O yüzden yarısı yanık. Bu tarafa doğru gidelim. Meyve al abi. Bulunca al. Bulunca al. Buralarda bir şey yok gibi ya. Map bitiyor sanki burada. Leş var herhalde yakınlarda. Tam kamp kurulacak yermiş burada. Su kaynağına geldik.
Güzel bir şelale var. Temiz bir su var ama hiç e, medeniyete dair bir iz yok. Hop aman yengeç. Yengeç ısırmıyor arkadaşlar. Yengece karşı rahat olabilirsiniz ama vatoz görürseniz uzak durun. Vatoz çünkü adamı sokuyor. Bura iyi kamp yeriymiş lan. Aşağı falan mı dalmamız gerekiyor acaba? Saat kaç? bir elli geçiyor. Dalalım mı be? Aha, mağara var vallahi. Geçemiyorum. Tepeden oradan da geçemiyorum. Dur şuradan bir çıkayım. Nefes almam lazım. Çabuk ol, çabuk ol. Tekrar deneyeceğim burayı. Oh. Hadi geçebilmemiz lazım. Yok, demek ki buradan gitmeyeceğiz abi. Aynen buradan gitmeyeceğiz. Tamam, buradan gidelim abi. Burada işimiz yok anlaşılan. Geldiğimiz yerden yavaşça gidelim. Mia nasılsın?
Mia, how are you feeling? It's been days. Is everything okay?
Yeah, I'm, um, I'm a little dizzy, that's all.
Benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Senaryo ile ilgili.
You're probably just tired.
Bence Mia var ya çoktan öldü.
Why don't you get some rest?
Bize kafayı yedik, kendi kendimize konuşuyoruz.
I just remembered that time when we flew out for the weekend to the Bahamas.
Bunun arkasından... Aha!
Do you remember?
Aha o ne lan? Bunun arkasından böyle bir şey çıkabilir arkadaşlar. Aha. Dur.
Stay focused. That doesn't help us right now.
Bu ne abi?
Nothing makes sense anymore.
Oraya nasıl çıkacağız?
Everything's lost. There is no one left.
Don't say that. Don't give up.
Dur neyse.
Stay focused. Everything will be fine. You'll see.
If you believe it, then so do I.
Neyse dur bakalım biraz ilerleyelim. Yani benim aklıma öyle bir şey geliyor. Bilmiyorum bakalım sonu nasıl. Hep birlikte göreceğiz. Papağanı al. Bedava et kaynağı. Birçok tüy birikti ya. Tüylerin bir kısmını atmam lazım. Çantamda boş yere yer kaplıyor. Şuradan yukarıya giden bir yol var sanırım.
Hayırdır acaba, nereye gidiyor bu? Şu taraflarda bir şeyler yok değil mi? Büyük ihtimal doğru yerdeyiz şu an. Bakalım bizi nereye götürecek bu yol. Şuraya. Yok, orada bir şey yok. Yolu takip edelim biz abi. Şuralar kapalı. Aha, bir yere geldik. Bir tırmanma yeri bulduk bakalım abi. Hayırdır inşallah. Hadi bakalım. Bir tane daha mı tırmanma yeri? Map'imiz de yok. Körlemesine gidiyoruz vallahi. Sakinlik beni ürkütüyor abi. Aha lan. Allah'tan şunlar saldırmıyor. Nereden? Nereden abi? Of of of, havada kararmaya başlıyor vallahi. Saat kaç? on altı on altı. Jungle'da da hemen akşam oluyor ya. Çok hızlı geçiyor zaman. Kenardan kenardan bir yanıma güvene alarak ilerlemeye çalışıyorum bakalım. Aha.
Şurada bir geçit gibi bir şey gördüm sanki. Hmm, tamam abi. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Orada bir kütük vardı. Kütükten geçeceğiz sanırım. Havada kararmaya başlıyor. Enerjimiz de azaldı. O ne lan? Şu kütükten geçeceğiz. Büyük ihtimal burada kamp kurmamız gerekecek. Güzel bir kamp noktası, evet. Su yok ama e, olsun. Güzel bir kamp noktası. Buradan sonra nereye gideceğiz acaba? Onu merak ediyorum. Saat beş arkadaşlar. Buraya biz barınağımızı yapalım. Bu geceyi burada geçirelim. Oyunumuzu da kaydedelim. Umarım kirlenmeyiz. Şimdi hemen barınağımızı yapalım. Of, yanlış şeye bastım. Şöyle. Dur. Bir uzun sopa daha gerekiyor buna. Şuradan keselim. Aman lan, hop. Bir tane de palmiye keseceğiz. Şunu kesmek istemiyorum. Önümü kapatıyor. Şunu keselim. Hadi lan. Oh, yoruldum. Abi var ya, önceki bölümlerde yağmurlardan şikayet ediyordum. Acayip yağmur yağıyordu. Şimdi yağmur yağmaz oldu ya. Yağmur yağsa hem üst, aha üstümüz de kirlendi. Ha işte geçmiş olsun.
Kaydedeceğim ondan sonra. Belki yine bug'a denk geliriz de. Üstümüzün kiri gider geçen bölümde olduğu gibi. Aha. Yaprak yetmedi. Şunu da keselim madem. Bir tane daha. Barınağımız hazır. Kaydedelim oyunumuzu. Şu en eski kayıt bu. Evet arkadaşlar, hava iyice karardı. Zaten yapacak bir şey yok. Dur bakalım. Tamam, hadi yatıp uyuyalım. Evet arkadaşlar, Amazonlarda yeni bir güne uyandık. İlerlemeden önce... Oo, her şey bozulmuş. Her şey bozulmuş. Bunlar çok hassas şeyler. Ateş yakalım diyorum. Etimizi falan pişirelim. Bir tane daha ağaç kesmemiz gerek. Ama yok, şuralarda yetmez, mecbur keseceğiz. Risk alıyorum, seni içiyorum abi. Kirim gitmedi gördüğünüz gibi. Ee, demek ki oyun arada olan bir bug'ı o. Lan hiç yakınlarda ağaç yok muymuş abi? Şuradan kesip gelelim bari, dur. Aa, ya da dur, barınağımızı parçalayabiliriz. Aynen. Artık ihtiyacımız yok barınağa. Ya da belki geri döneriz, burada yatarız. Şuradan bir ağaç keseyim ben. Aha, örümceğe bak, örümceğe. Bak bak bak. Öldürelim de başımıza iş çıkarmasın. Basar masarız, sokar mokar abi, hiç, hiç gerek yok böyle aksiyonlara. Bulduğun yerde bas kafasına oku. Üf, üstümüzde böcek var yine. Tamam.
Bitch!
Tamam, etlerimiz pişerken. Aha bozuldu. Çabuk bozulmadan at şuraya. Papağan etinin biri bozuldu. Biz de şu üstümüzü temizleyelim. Nerede lan bu böcekler şimdi? Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Aha işte burada. Bir taneymiş. Çantada da yer yok diyor. Şu kuş tüylerinin at şunları. Çok kuş tüyü var. Bu kadara gerek yok. Aynen. Ne diyorsun lan fare? Cık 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 tepemde sincap gibi. Aa, Hindistan cevizleri. Kaydedelim. Ondan sonra ondan sonra
Off me!
yiyeceğim abi. Aa uyudum. Hayır hayır hayır, uyan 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 uyan. Hah. Tamam. Hep karıştırıyorum. Şimdi ee, belki üstümüz şu an daha bir seviyede kirli abi. Belki ondan dolayı e, çok şey olmayabilir. Ete ihtiyacımız var. Şu fare nerede ciyaklıyor lan? Bu fareyi bir haklasak. Protein ve suya ihtiyacımız var. Hindistan cevizini içeceğim. Matarayı şey yapmayacağım abi, boşaltmayacağım. Tamam, bu kadar ee, şey hayvan bulduğumuz zaman. Aha, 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 bak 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 bak. Bak. Neredesiniz lan? Yerinizde durun oğlum. Aha gördüm. Gördüm. Gördüm ama yoruldum farecik. Hah. Şu fareyi pişirelim de yiyelim. İşliyoruz bunu da abi. Ateşe bir tane çıktı. Ufacık. Zaten kendine kadar farenin. Bir tane daha var şurada ama otların arasında kalıyor. Şu eti yiyip gidelim. Çabuk piş. Aha gördüm seni.
Şimdi diğer eti de pişirelim. Aha abi, parazit kaptık. Hayırlı olsun. Parazit kaptık. Bir tane parazit kaptık. Aynen. Neyse o e, şu eti de alalım. Bir tane parazit kaptık. Kötü oldu. Larvayı ne yapayım? Bozulmuş yiyeceği işlerseniz içinde kurt alıyorsunuz arkadaşlar. Hadi oğlum, ne çok. Ne kart etim varmış be fare. Bir tane parazit kaptık. Parazite iyi gelen meyveden bulmamız lazım. Yoksa var ya. Yoksa iptaliz iptal. Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandıralım. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.